Okyanus akıntıları sıcak ya da soğuk olma özelliğine göre etkili oldukları bölgelerdeki izoterm eğrilerinin kuzeye veya güneye doğru sapmalarına neden olur. Haritada numaralandırılan yerlerin hangilerinde etkili olan okyanus akıntısı izoterm eğrilerinin güneye doğru sapmasına neden olmaktadır? İlk önce ekvatoru çiziyoruz. Ekvatoru çizdik. Numaralı yerlerdeki okyanus akıntılarına bakalım. Arkadaşlar musluklarda mavi soğuğu, kırmızı da sıcağı temsil eder. Bakın bir numaralı yere baktığımızda buradan Peru soğuk su akıntısı geçiyor. Kutuplardan geldiği için sıcaklık eğrisinin kuzeye doğru kaymasına yol açar. 2 numaralı yer ise Brezilya'dır. Sıcak su akıntısı vardır. Rio karnavallarından aklınıza gelsin. Karnavalları severiz yani sıcak. Burada ise izoterm eğrisi dediğimiz sıcaklık eğrisi güneye doğru kayar. 3 numaralı yere baktığımızda Gulf Stream sıcak su akıntısı ekvatordan geliyor. Sıcaklık eğrisinin kuzeye doğru kaymasına sebep olur. 4 numaralı yer ise Madagaskar. Ekvatordan gelir, sıcak su akıntısıdır. Madagaskar filminden aklınıza gelsin. Alex deyince hepimiz severiz Alex'i. Burada da sıcaklık eğrisi güneye doğru kayma yapar. Bu nedenle cevap 2 ve 4 numaranın olduğu Denizli olacak.